Ülkemizde özellikle altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sonrası konut sigortası büyük önem kazandı. Burdur'un Bucak ilçesinde sigortacılık alanında hizmet veren İbrahim Hayta konut ve araç sigortası hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuştu. Ülkemizde özellikle altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sonrası konut sigortası büyük önem kazandı. Ancak son dönemde konut ve araç sigortasında enflasyona bağlı artış söz konusu. Taşınmazları ve araç gibi ekonomik değeri yüksek menkulleri güvence altına alan poliçelerin zamanında yapılması da büyük önem taşıyor. Burdur'un Bucak ilçesinde sigortacılık alanında hizmet veren İbrahim Hayta, konut ve araç sigortası hakkında Kanal on beşe açıklamada bulundu. Hayta, sektörümüzde son dönemde enflasyondan kaynaklı bir fiyat artışı söz konusu. Ancak vatandaşlara tavsiyemiz kasko ve sigorta poliçelerini aksatmamaları yönünde. Araç ve konut fiyatları son birkaç yılda ciddi oranda arttı. Artık sahip olduğumuz maddi değerleri yerine koymamız, kazanmamız zorlaştı. Afet ve kaza gibi durumlarda taşınır, taşınmaz mallarımızı güvence altına alan sigorta poliçelerimizi devam ettirmemiz kendi yararımıza dedi.
Sektörümüzde tabii bir fiyat artışı var. Malum bir enflasyon durumu söz konusu. Ama e, müşterilerimize özellikle tavsiyemiz e, kasko poliçelerinin ve sigorta poliçelerinin aksatmaması. Çünkü malum e, araç bedelleri çok ciddi anlamda arttı. Artık değerlerimizi yerine koymamız, kazanmamız çok zor. Bu sebepten dolayı mutlaka ki şey yapmamız lazım. E, bu poliçeleri devam ettirmemiz lazım. Bunlarla ilgili çalışmalarımıza devam etmemiz lazım. Biz müşterilerimize tavsiyemiz geçmişten gelen sigorta poliçelerini yapmaları için, devam ettirmeleri için e, tavsiyemiz var. Burada devam ettirsin poliçelerini müşterilerimiz. Hasarsız indirim haklarını kaybetmesinler. Artı Allah korusun yarın olacak bir kaza e, bunların e, servetlerinin kaybolmasına sebep olabiliyor. Bu tip durumlarla karşı karşıya kalmamak için devam etmesini tavsiye ediyoruz.
Konut sigortaları ile DASK poliçeleri hakkında da konuşan sigortacı İbrahim Hayta, DASK poliçesi dünyada birçok devletin uyguladığı bir sosyal sorumluluk poliçesi. Bütün müşterilerimize bu konuda gerekli bilgileri veriyoruz. Bu konuda çok cüzi rakamlar ortaya çıkıyor. Bunu sorumluluk bilinciyle yapmamız gerekiyor. İnşaat maliyetlerinde ciddi bir artış söz konusu. Herhangi bir kaza ya da afetle karşı karşıya kalındığında insanların mağdur olmamaları için poliçelerini yaptırmalarını tavsiye ediyoruz dedi.
Vatandaşlarımız konut sigortalarını ve D A S poliçelerini yaptırsınlar. Neden? E, D A S poliçesi e, dünyadaki birçok devletin e, uyguladığı, E, bir sosyal sorumluluk poliçesi gibi düşünmesi lazım vatandaşımızın. Bu poliçeleri devam ettirsinler. Bunları yaptırsınlar. E, biz özellikle acanta olarak e, bu projede varız. Bütün müşterilerimize e, bilgilendirme, gerekli bilgileri veriyoruz. Bize gelip bilgi almak isteyen müşterilerimiz olursa onlara da yardımcı oluruz. Vatandaşlarımızı arayıp bütün sorularını sorabilirler bizlere. Ama özellikle DASK poliçesi bir sosyal sorumluluk poliçesidir. Bunu e, vatandaşlarımız özellikle üzerinde dursun. Çok cüzi rakamlar çıkıyor. iki yüz elli dört yüz lira gibi rakamlara bir evin DASK poliçesi çıkıyor. Bunları yaptıralım. Bunları aksatmayalım. Ee, insanlar trafik sigortalarını aksatmıyor. Bunları yaptırıyor. Ee, bunu da bir sorumluluk haline e, addedip bunu yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü e, inşaat maliyetleri çok çok ciddi anlamda yükseldi. Artı e, biz vatandaş olarak da bu değerlerimizi korumak için bunları devam ettirmemiz gerekiyor. Biz burada da müşterilerimize ısrar ediyoruz e, DASK ve konut sigortalarını yaptırması konusunda. Çünkü emtia bedelleri, maliyetler çok çok yükseldi. Bugün e, kasko poliçesi araçların önceden devam eden müşterilerimiz devam ettirsinler. Bugün sadece bir far parasına kasko poliçesi yapan e, şirketlerimiz var, poliçelerimiz var. En azından bunları devam ettirsinler. Karşıya teminatlar biraz düşük kalıyor. Trafik sigortalarında burada karşıya İ M M teminatı veriyoruz. iki milyon lira, üç milyon lira gibi rakamlar veya bir milyon lira gibi rakamlar veriyoruz. Bunları e, müşterilerimizin yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Rakamlar dört yüz beş yüz lira gibi, altı yüz lira gibi rakamlara bir milyon, iki milyon İ M M veriyoruz. Karşıya teminat. Manevi tazminatlar var. Trafik sigorta poliçesi manevi tazminat ödemiyor. İnsanların e, değerleri artık e, dünyada arttı. İnsan değeri önemli. Bundan dolayı bir kaza veya herhangi bir durumda karşı karşıya kaldığında insanların mağdur olmaması için bu poliçelerin yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.